Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni ve bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Selam verdiğimde şöyle bir durdum çünkü burada İbo var.
Aleyküm selam. Ben ne yapıyorsun diye bakıyorum da o yüzden.
Evet, çünkü haberi yokken videoyu açtım. Hemen şöyle saçımı kapattım. İbo da masada kağıt kürek işleriyle ilgileniyor. Ben de dedim bir saçımı kapatayım, sizlere bir selam vermek istedim. Bayağı bir 3-4 gün oluyor arkadaşlar. Ben video paylaşamıyorum. Onun öncesinde de yine paylaşamadım. Bugünlerde rahatsızım. Bunu sizinle paylaşmıştım bir videomda. Rahatsızlığım hala devam ediyor. Üşütme, grip değil ama
Başka rahatsızlıklar.
yani neyse, her neyse, buna da hamdolsun. Rabbimden kötüsünden korusun inşallah. Beterin beteri, kötünün kötüsü var diye arkadaşlar. Böyle yani gün içerisinde hiçbir iş yapmadım. Bir ilacım var benim. O ilacımı aldım. Tansiyon ilacımı ve bugün gün boyunca hep uyumuşum. Sonra öğlen üzeri 12-1 gibi kalktım. Bir ablam var, Instagram'dan konuştuğum. Nilgün ablam. Oyun Kolik, hatta sizler yorumlarını görüyorsunuz onun. Bana destek amaçlı yorum bırakıyor. Allah razı olsun. Onunla biraz konuştuk. O da rahatsızmış. Rabbimden acil şifalar diliyorum ablama. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşur. Rabbim tüm hastalarımıza da acil şifalar versin.
Amin.
Bugün ablamla konuştum. Oyun Kolik ablayla. Konuştum ama ben ilacın etkisiyle bayağı bir yorgundum. Konuştuktan sonra tekrar uyumuşum. Bugünüm hep uykuyla geçti arkadaşlar. Kamerayı elime alıyorum. Ha yapayım, ha bir video paylaşayım diyorum ama bir türlü devamını getiremiyorum. En sonunda sofrada duruyor. Yemeği yedik. Dedim ben bir videoyu yapayım. Kısa da olsa sizinle bir video yapayım. Çünkü bir sürü sorular birikti. O soruları ufak ufak cevaplandırayım, cevaplandırabildiğim kadar öyle söyleyeyim. Şimdi sorular, bana en çok gelen sorular biliyorsunuz. İlknur kızıma ev çıktı ve ev temizliği, boya badana, dayayıp döşeme, mobilya, o gibi şeylerle ilgileniyoruz, uğraşıyoruz. Ama şimdilik onlara birazcık ara verdik biz. Sebeplerimiz var. İnşallah videoların devamında bunları da sizlere açıklayacağım. Zaten bir videomda size bahsetmiştim. İlknur'un evini geri vereceğiz diye. Hani çıkan evi geri vereceğiz diye.
İlerleyen vakitlerde inşallah bunları anlatacağım arkadaşlar sizlere. O yüzden şimdilik boya badanaydı, mobilyaydı, o tür şeyleri bıraktık. Bir de bana şey demişsiniz, Emine İlknur'a mobilya arıyorsun, mutfak arıyorsun. Türkiye'den getirttir, sipariş ver diye yorum geldi. Arkadaşlar Türkiye'den ben getirteyim de.
Öyle büyük bir mutfak alma şanlı mutfak değil ki ne?
Yok yok, komple İbo, yatak odası, işte oturma grubu, masası, hepsini vesaire.
Hı.
Onları Türkiye'den getirt diyorsunuz. Bilmiyorum, İlknur'la hiç konuşmadım. Şimdi Türkiye'de fiyatlar nasıl? Buradaki fiyatlarla da hiç kıyaslamadık, bakmadık. O yüzden bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Esasında olabilir mi? Bilmiyorum. Fiyatlara bir bakmamız lazım. Eğer ki arada çok büyük bir fark yoksa bence Türkiye'den gereksiz diye düşünüyorum. Ama arada bir 2-3 bin oynuyorsa tabii ki Türkiye'den getirelim. Ama bunun kargo parası falan, nakliye parası da var.
Bazen burası daha uygun oluyor biliyor musun Türkiye'de?
Evet ama bilmiyorum, daha bakmadık arkadaşlar. O durumlara şu anlık ara verdik. Mobilyada dediğim gibi bakmadık da artık hayırlısı diyelim. Zaman bize neyi gösterecek? Zamanla her şey olur. Geçen hafta bir İbo gitmişti. Hatta videoyu almıştım. Bir tek duvarların bir iki duvarı şey yapmış İbo, böyle zımpara mı?
Alçı.
Alçı da mı yaptın sen?
Alçıladım zımparalamadım ta.
Ha, alçı yapmış. Ben zımparaladım biliyorum.
Hı. Yani alçı yapıp sonra zımparalamam lazım.
He, anladım. Çünkü ben gitmedim arkadaşlar. İşte 2-3 gündür rahatsız olunca İbo dedi ben gideyim bir bakayım kızın evine. Evdeyim hani hafta sonu bir bakayım geleyim diye. Öyle bir çıktıydı. Çıkmışken de şey yapmış. Alçılamış. Ben onu ilk öncelikle şey yaptı sandım. Düzelttin. Ben öyle biliyorum ama önce düzeltiyorsun duvarı.
Hı. Alçıladım.
Sonra alçılıyorum biliyorum. Ama tam tersiymiş bak, işte anlamıyorum ki. İnşaattan anlamam. Demek ilk önce tabii çok mantıklı. İlk önce alçıyı yapacaksın ki fazlaları zımparalayacaksın.
Alçı zaten gene aynen.
Erkek işinden ne anlar ki kadın, anlayanlar da var ama. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ama sen çok güzel boya yaparsın.
Ben bilmem.
Hı. Olur olur.
Yapamam bayağı. Yapar mıyım? Yaparım herhalde. Niye yapmayayım?
Tabii. Çocukken duvarları çok güzel boyuyorlar.
<laughs> Çocukken sen nereden biliyorsun?
Rahmetli anan anlatıyordu.
Ha, Allah rahmet eylesin. Rahmet istediler bak akşam üzeri. Öyle yani arkadaşlar. Gelen soru da damat niye gelmedi? Neden gelmiyor? Gelecek mi? Ne oldu? Nerede kaldı? Damat yokken mobilyaları almayın. O da gelip seçsin diye bir buna benzer çok yorumlar geliyor. Haklısınız mı diyeyim?
Hı.
Evet, gönül isterdi ki o da burada olsun ve hep beraber bakalım mobilyaları.
Hı.
Ama arkadaşlar şimdi damadın ne zaman geleceği belli değil. Evet, vize bekliyor, onu söylemiştim. Konsolostan haber bekliyoruz. Bugün yarın inşallah haber gelecek. Ben de bu hani damada haber gelmeden, vizesi çıkmadan sizlere video yapıp paylaşmak istemiyorum. Nasıl ben İlknur'un evini hep soruyordunuz. Abla İlknur'a ev çıktı mı? Ev buldunuz mu? Ev aldınız mı? Ben hep erteliyordum. Video yapmıyordum. Çünkü bir şey kesinleşsin, ondan sonra bir videoyla başlayayım bitireyim istiyorum. İlknur'un evi çıktıktan sonra da bir video yapıp paylaştım arkadaşlar. Evet, evi teslim aldık. Anahtar bizde. Ondan sonra videolara devam ettim. Şimdi damattan da haber almayınca sizlere video yapamıyorum ama bu yorumlar çoğaldı. Şimdi damadımız Emre vize bekliyor arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle bugün yarın gelecek. Biliyorsunuz bir ay bir okul dönemi olduğunun sınavlarıydı. Almanca dil kursuydu. O sınavları başarılı bir şekilde geçti. Randevularımızı da yaptık. Şu an randevu da geldi. Onunla da işimiz bitti. Şu an İlknur burada ilgileniyor. İşte evlilik cüzdanını gösteriyor. Resmi nikah olduğunu
Evrakları istiyorlar burada.
aynen belirtmesi gerekiyor burada. Onu istiyorlar. İlknur burada o kağıt küreklerle uğraşırken Emre de damadımız da Türkiye'de şey bekliyor. Vizesini bekliyor. İnşallah Allah'ın izniyle bugün yarın burada. Bugün yarın derken nasip diyelim arkadaşlar, bir şey diyemiyorum. Her an gelebilir yani. Eli kulağında öyle söyleyelim. Artık geldiği zaman ben sizinle paylaşacaktım bunu ama sizlerden çok yorum gelince bugün söyleyeyim dedim. Bugün yine bir yorum geldi. En iyisi dedim bir açıklama yapayım. Hem sizinle paylaşmış olurum hem de sizlere selam vermiş olurum diye düşündüm. Yine de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merak edip soruyorsunuz. Evet, hani ben de izlediğim vloggerlar var. Ben de onları hep merak ediyorum. Acaba ne oldu, ne etti, nereye gittiler, ne yaptılar diye. Normal bir şey bu. Yani başka ne diyelim? Akşam yemeğimizi yedik. Bir de çay demledim. Dedim hiç sofradan kalkmadan birer bardak da çay içelim.
Vallahi sayende çay içiyorum ha. Türk çayı içiyoruz.
Değil mi?
Yoksa öbür çayları içmiyordum ben.
Ha, bunu şey komşunun verdiği bu.
Hı.
Fatma bacının verdiği çay bu.
Yoksa çay içmiyordum ben.
Evet, bu şey arkadaşlar, bu Almanya'da bulunan yaprak çaylar, kokulu çaylar var ya. Ne deniyor İbo çaylara?
Bilmem. Çay.
Yok yok, üzerinde bir koku var ya, neydi o kokulu çaylara?
Bergamot mu diyorlar?
Bergamotlu çayları sevmiyor İbo. Ben de aksi gibi bergamot çayı seviyorum.
İbo da hani Çaykur'un Rize çayı veya Filiz çay vesaire öyle küçük çayları seviyor toz halinde. Ben de sevmediğim için eve almıyorum. Sağ olsun burada bir komşum var. Türkiye'ye gittikçe bize kendileri üretiyorlar. Kendi tarlalarından çayları var.
Bahçe.
Evet, bahçeleri. Bize her sene getiriyor, Allah razı olsun. O çayı demliyorum ama bitti bitecek ki bu böyle bir iki çaydanlık demlenecek şekilde çay var. Ondan sonra bitiyor.
Olsun, biz de komşuya gidip içeriz.
<laughs> Türk çayı olarak değil mi?
He.
Ama şey arkadaşlar, bu çayı ben de beğendim. Ben de içiyorum. Diğer çaylar bana şey kokuyor. Çiğ gibi kokuyor. Çiğ kokusu olduğu için de ben o çayları içemiyorum. O yüzden böyle hani marka veriyorum ama Mevlana olsun, Alice olsun o çayları seviyorum. Onlar hani benim damak tadıma uyuyor. Öyle söyleyeyim. Ama bu çay da güzel. Dediğim gibi bir iki demlemelik kaldı. Ondan sonra bitiyor. Öyle bir de çay demledik. Öyle yemeği yedikten sonra üzerine işte bisküvi falan koyduk. Mısır patlattık. Masadan daha hiç kalkmadık. Saatlerimiz bayağı bir ilerledi. Öyle masada kala kaldık. Bir makine çamaşır attık. Bugün hepten geçe kaldık. Bir makine çamaşırlara makineye çamaşır attık. Onlar yıkandı, onlar serilecek. Bulaşık makinesine bulaşıklar yerleşecek, sofra toplanacak. Onlar bekliyor. İlknur şey diyor, anne çamaşırları ben sereyim, mutfağa sen gir anne. Öyle bir iş ayrımı, iş paylaşımı yaptık. Bakalım, ben de dedim ben bir video yapayım, bir paylaşayım, kısa da olsa sizleri haberdar edeyim dedim. İlknur şu an içeride bekliyor. Videoyu yaptıktan sonra direkt gelip çamaşırları serecek. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Arkadaşlar söyleyeyim, ablalarım söyleyeyim. Valla bizler iyiyiz. Almanya'da hava soğudu. Cidden soğudu. Hem yağmur hem de yağmurla beraber kar yağışı var. Bugün ikisi beraber yağdı, biliyor musun İbo?
Hı. Biliyorum.
Bayağı bir soğudu arkadaşlar. Kaloriferleri yakıyorum. Benim salonum çok büyük. Bir burada.
İki taraftan yapacağım yoksa ev ısınmıyor.
Burada evet kalorifer var. Bir de şu karşıda perdenin orada var. Ama ev kesinlikle ısınmıyor. Çünkü yanında da balkon var. Büyük yani, cam büyük, balkon büyük.
Ha, bak ben şeye koyacaktım kaloriferlerin arkasına.
O parlak kağıttan mı?
Folyo.
Ya o folyo bayağı işe yarıyormuş İbo.
Hafta sonu yapalım da şey göstereyim.
Odalar da öyle soğuk arkadaşlar. Cidden büyük evi ısıtmak çok zor. Bir sorun yani bence.
Sanki bu sene daha mı soğuk ya da bana mı öyle geliyor?
Hareket etmiyorsun ya.
O da olabilir. Bugün dediğim gibi bugün hep uykuyla geçirdim. Bugün fazla hareket de etmedim. Öyle işte günler gelip geçiyor arkadaşlar. Bugün yağmur ve kar karışık yağdı. Çocuklar işe gidip geldi. Eşim işe gidip geldi.
Az kaldı.
İbo'nun işe gidiyor biliyorsunuz, işten ayrılmıştı. Ayrılmadı. İş yerinden çıkartıldı, öyle söyleyeyim. Kendi isteğiyle değil. Ona da az kaldı. Bu hafta son değil mi bu?
Hı.
Allah nasip kısmet ederse bu hafta son ama bu hafta sonu Allah'ın izniyle arkadaşlar 2-3 yerde bir konuşması var İbo'nun. İnşallah o iş yerlerine de adım atacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah Rabbim hayırlı kapılar yazar, gösterir, açar. Hani sizler hep diyordunuz ya İbo kardeşim üzülme, her şeyde vardır bir hayır, belki daha iyi yerlere geleceksin, daha güzel işlere girişim yaparsın diye birçok yorum aldım. Evet arkadaşlar, şimdi bu Bewerbung
Bewerbung ya.
Türkçesi neydi? Ben
Başvuru, iş başvurusu mu?
iş başvurusu, başka bir ismi var İbo. Onu söyledim de ben yanlış söylüyormuşum.
Hı. Ben bilmiyorum. İş başvuru.
GV mi? GV mi? Ne arkadaşlar?
Vallahi ben çivi mevi bilmiyorum.
He.
En güzeli iş başvuru yapıyorum başka yerlere yani.
Aynen. Yani orada hayatını yazıyor. Hangi okula kadar, hangi okula kadar okudu, hangi mesleği yaptı, hangi iş yerlerinde.
Ach so. Meslek hayatını, okul hayatını yazıyorsun aynen.
Evet. İşte Bewerbung o değil mi?
Yani o Lebenslauf dediğin.
Ha. Senin yazdığın Bewerbung.
Bewerbung ya.
Ne işe yarıyor?
İş aradığına dair ondan sonra dediğin kağıdı da koyuyorsun içine.
E tamam.
Hayatını yazıyorsun. Ne okula gittin, ne iş yaptın, ne mesleği yaptın ona göre.
Aynen. Hangi iş yerinde ne kadar çalıştın onu da yazıyorsun değil mi İbo?
Tabii tabii hepsi orada yazıyor.
Aynen. Onu da yazıyorsun. Oralara hep belirtiyorsun arkadaşlar. Tabii ki İbo'nun da hani öyle küçük yerlerde hiç çalışmadı. Güzel yerlerde çalıştığı için nazar değmesin de. Şimdi 3 yerden haber bekliyoruz. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah bu hafta hep görüşmeleri var. Bakalım Rabbimden hayırlısı diyelim. Öyle yani. İbo böyle gözüküyor ama dediğim gibi kağıtları falan <laughs> dolduruyor arkadaşlar.
Yok şu an kağıtları bıraktım.
Ha, bitti mi?
Aynen. Telefon bakıyorum.
Aynen. Bir de bu sene sonu şey de geliyor İbo.
Steuer vergi.
Steuerler, vergiler. YouTube vergisiydi, bilmem ne vergisiydi, çalıştığının vergisi. İbo
Hava alma vergisi.
şimdi sen işten çıkıyorsun, yine vereceksin mi vergi?
Tabii. Bu sene çalışmadım mı ben?
Tabii değil mi? Ya.
Aynen arkadaşlar.
Öyle yağma yok. Yakında da şey hava aldın diye oksijen vergisi.
Her şeye vergi kesiliyor.
Almanya zaten vergi devleti.
Vergiyle mi ayakta duruyor acaba bu Almanya, değil mi?
Tabii vergi devleti.
Aynen.
Almanya'nın da vergisi olmasa zaten.
Ayakta duramayız.
Yok, Almanya duramaz.
Evet, böyle arkadaşlar. Ben videoma son vereyim. Kısa ve öz olsun. Size buradan selamlar, sevgiler. Beni merak edip sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Instagram'dan olsun, YouTube sayfamdan soruyorsunuz. Allah razı olsun. Böyle inşallah elimden geldiği kadar yine günlük videolar atmaya devam edeceğim. Allah'ın izniyle inşallah. Kendinize iyi bakın. İnşallah başka yeni videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.